Arkadaşlar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde deneme e, çözümleriyle devam edeceğiz. Geçen hafta deneme sınavına girenler arkadaşlar e, soruları hatırlayacaktır. E, bugünkü dersimizde e, esas ölçü, açı, radyan bunlarla ilgili sorular çözeceğim bugün. Hatırlatmış olacağız. E, birinci örnekle başlayalım arkadaşlar. Öğretmen sınıfta tahtaya dörde, e, tahtayı dörde bölmüş ve öğrencilere çözümler için sorular yazmıştır. Birinci soru ölçüsü dört bin beş yüz kırk saniyelik, bakın iki tik varsa saniyeydi. Olan açı kaç, kaç derece, kaç dakika, kaç saniyedir diye soruyor. İkinci, ikinci soru ölçüsü elli sekiz derece yirmi altı dakika olan açının tümlerini soruyor. Tek tik varsa e, dakikaydı. Üçüncüsü aşağıdaki toplama işlemini yapınız diyor. Dördüncüsü altı derece on iki dakika yirmi saniye kaç saniyedir toplam, bunu soruyor. Şurada da tümlerinde. Tahtadaki soruları çözen öğrencilerle ilgili bilgi ve cevapları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Evet, birinci soruyu Mustafa bunu demiş. Ee, Ali ikinci soruya şunu demiş. Birol üçüncü soruya şunu demiş. Bülent de bunu demiş. Buna göre e, buna hangi öğrenciler doğru cevap vermişlerdir diye sormuş. Arkadaşlar biz şunların, şu soruların teker teker cevaplarını bulalım. Ee, direkt şıklardan işaretleriz. Öncelikle arkadaşlar bir derece kaç dakikaydı? altmış dakikaydı arkadaşlar. bir derece altmış dakika. Ee, bir dakika ne kadardı arkadaşlar? bir dakika altmış saniyeydi. Aralıklar böyle hep altmış altmıştı. Peki o halde bir derece altmış dakika. altmış, e, bir dakikada altmış saniye ise o zaman arkadaşlar bir derece e, altmış çarpı altmıştan üç bin altı yüz saniye deriz. bir derece altmış dakika, bir dakika altmış saniye. Bunu zaten saatlerimizden biliyoruz. Şu derece biraz kafanızı karıştırıyor olabilir. Ee, bir derece, e, bir dakika altmış saniye ise altmış tane dakika üç bin altı yüz saniye yapar. Zaten altmış dakika dediğimizde bir dereceydi. Bu şekilde yazmış olduk. Bakalım ölçüsü dört bin beş yüz kırk derecelik olan e, kaç dakika kaç? Yani arkadaşlar dört bin beş yüz kırk saniyeyi ben şuradan bölüyorum altmışa. Bakın saniyeyi altmışa bölersek şurada saniyeyi altmışa bölersek dakikayı elde ediyorduk. Şunun üzerine de şöyle saniye işareti koyayım. altmış saniyeye bölüyorum. Kaç kere var arkadaşlar içinde? Ee, yedi kere altı kırk iki, dört yüz yirmi, dört, üç, üç yüz kırk. üç yüz kırkın içinde kaç kere var? beş kere üç yüz. Şurası üç yüz. Çıkarttım. Kaç oldu? kırk. Bakın yukarısı kırktı. kırk saniye. Geriye kırk saniye kaldı. Arkadaşlar bunlar da e, saniye. Pardon, burası dakika. Sonuç e, kırk saniye kaldı. Peki bu yetmiş beş dakika kaç dakika yapıyor? Onu da hemen bulalım. yetmiş beşi de bakın yine dakika ya bu. Yine altmışa bölüyorum. altmış dakikaya bölüyorum. bir kere altmış, altmış. Geriye kaç kaldı? on beş mi? Evet, on beş dakika kaldı geriye. Yani olay şu. Ee, neydi? Evet, şurası artık şurayı böldük ya. Şurası derece. Rengimi değiştireyim arkadaşlar. Yani bakın en şuradan başlıyorum. bir derece on beş dakika. Bakın bir derece on beş dakika kaç saniye? Kalanları yazıyorum. Kaç saniye? kırk saniye. bir derece, renk kötü geldi. bir derece on beş dakika. Şurada bak. bir derece burada, on beş dakika burada, kırk saniye. kırk saniye. Birinci sorunun cevabı buydu. Mustafa'ya bakıyoruz. bir derece on beş dakika kırk saniye doğru cevap vermiş. Ne diyor? Ee, ölçüsü elli sekiz derece yirmi altı dakika olan açının tümleri. Hemen rengimi değiştiriyorum. E, tümleyeni nasıl buluyorduk arkadaşlar? Tümleyen doksan dereceye tamamlayanlar değil miydi? O zaman ben şurada çözeyim arkadaşlar. Birazdan silerim. Evet, şurada çözeceğim. Birazdan silerim. Ya da şurada çözeyim. Arkadaşlar doksan derece tamamlayan değil mi? doksan derece sıfır sıfır dakika diyeyim ben buna. elli sekiz derece yirmi altı dakika. Çıkaralım. Yani tamamlayacak ya bunlar birbirine. Bakın doksan dereceden karşıya e, bir derece verdim. Çünkü karşıda sıfır dereceden yirmi altı derece çıkmaz. doksan dereceden karşıya bir derece verdim. Burası bir derece ne kadardı? altmış dakikaydı. Renkler bir tutmadı birbirine. Ne yapalım? Kırmızı yapalım. altmış, bir derece verdim. bir derece altmış dakikaydı. Burada ne kaldı? seksen dokuz derece kaldı. Bakın altmış dakikadan yirmi altı dakikaya çıkaralım.
ondan altı çıktı dört. beşten iki çıktı üç. otuz dört dakika. seksen dokuzdan da elli sekizi çıkarıyoruz. dokuzdan sekiz çıktı bir. sekizden beş çıktı üç. Arkadaşlar otuz bir derece otuz dört dakika. Şu tik doğruydu. Bu otuz bir. Biz doğru mu yaptık? dokuzdan sekiz çıktı bir. Arkadaşlar otuz iki derece değil otuz bir derece olacaktı. Bakın isterseniz sağlamasını yapalım. elli sekiz ile zaten şu otuz ikiyi toplarsanız doksan yapıyor. yirmi altı dakikayla otuz dört dakikayı toplarsanız altmış dakika yapar, bir derece yapar. Onu da buna ek-, eklemek zorundayız. Çünkü doksan ve doksandan sonrasını, e, biz yan tarafa ekliyorsun. Mesela altmış bir dakika demiyorsun. altmış, e, o kalan bir dakikayı da mesela şeye ekliyorsun. Saniyeye çevirirken ya da dereceyi çevirirken bunları bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Fazlalıkları hep ötekine ekliyoruz. Mesela şurada. Bakın şuraya bakın. Şurada eğer, e, altmış iki, altmış iki saniye varsa ben bunu altmış iki saniye demem. O altmışı onun içinden alırım. Çünkü altmış bir dakika değil miydi? altmışı buraya eklerim. iki saniye kalır burada. Burası da bir dakika ekledim ya. sekiz, e, dakika olur. Bunun gibi fazlalıkları, e, yani nereye ekleyeceğimizi bilmemiz gerekiyor. Bakın dediğim gibi şu elli sekiz ile şimdi biz kendi sağlamamızı yapalım. elli sekiz ile otuz biri toplarsak seksen dokuz yapar. seksen dokuz derece. otuz dört dakika ile yirmi altı dakikayı toplarsak, e, altmış dakika yapar. O da bir derece. seksen dokuz dereceye bir de-, derece ekleriz. doksan olur. Yani bizim, e, açımızın tümleyeni otuz bir derece otuz dört dakika. Şu tik koymuşum buraya, yanlış. otuz iki değil, otuz bir. Yani Ali yanlış cevap verdi. Birol'a bakalım. Toplama işlemi yapacak Birol. Dediğim gibi yedi bir daha sekiz. Şuraya bir yazayım. sekiz. beş üç daha sekiz. Arkadaşlar seksen sekiz derece. Bir yazayım, biraz sonra yapacağım bunu. seksen sekiz, dört, beş, altı, dört, beş, altı, altmış altı dakika. altı, sekiz, iki, bir daha üç. Bakın şıklar, e, şıklar diyorum. Gerçi şıklarda hani böyle bir şey varsa zaten işaretlemeyin. Çünkü seksen sekiz saniyeyi, bakın burada seksen sekiz saniye demeyeceğiz. Bunun altmış saniyesini alacağız, buraya ekleyeceğiz. altmış saniyesini aldım. Ekledim buraya, ne kaldı geriye? altmış, yetmiş, seksen, seksen, yirmi sekiz kaldı. yirmi sekiz saniye. altmışını buraya, bu tarafa ekledim çünkü. Burada altmış altıydı. altmış altı dakika.
Buradan altmış saniye geldi. Yani bir dakika geldi. Kaç oldu? altmış yedi. Bakın altmış yedi dakika. altmış yedinin de ben altmış dakikasını bu tarafa eklersem geriye yedi dakika kalır. Yani yirmi sekiz saniye, yedi dakika, altmışı da buraya ekliyorum. otuz sekizde otuz dokuz mu oldu? otuz dokuz derece. Bakın şıklar hep birbirine yakın arkadaşlar. Burası da otuz sekiz derece oldu. Bu da yanlış. Bakın seksen sekiz saniyede bunun altmış saniyesini içinden aldım. Bu tarafa, sol tarafa ekledim şuraya. Ne oldu? yirmi sekiz kaldı geriye. yirmi sekiz saniye kaldı. Geri kalan altmışı ekledim buraya. Yani altmış saniye karşı tarafa bir dakika olarak geçti. altmış altı dakikaydı. bir dakika ekledim. altmış yedi dakika. Ben buraya altmış, altmışın üzerinde yazamıyordum. altmış yedi dakikayı da altmış dakikasını aldım. altmış dakika karşıya bir derece olarak geçti. Bakın burada yazdım hepsini. altmış dakika bir derece çünkü. altmışının altmışı karşıya geçti. Geriye kaç kaldı? yedi dakika. Burada otuz sekiz vardı zaten. Karşıya bir e, derece daha gitti. otuz dokuz. Yani bu da yanlış çözmüş. Şıklardan belki çıkar. Hani bir tanesini bulduk, diğerleri bulamadık ama gerek yok. Biz yapalım. Ölçüsü olan kaç saniyedir? Arkadaşlar bunu da e, saniyeye çevireceğiz teker teker. Bakın zaten yirmi saniyemiz var. on iki dakikayı şurada yapayım. yirmi saniye. Bu zaten elimizde var. on iki dakikayı yirmi saniye çevirelim. on iki dakika eşittir. Arkadaşlar dakikayı saniye nasıl çeviriyorduk? altmış ile çarpıyorduk. Bakın burada yaptık ya. altmış ile çarpıyorduk. O zaman ben bunu altmış ile çarpayım. altı kere iki on iki, yetmiş iki, yani yedi yüz yirmi saniye. on iki dakika yedi yüz yirmi saniye. Peki altı derece kaç saniye yapıyor? Bakın hepsini saniye çevireceğim, sonra toplayacağım. Çünkü bizden saniye istiyor. Kaçtı bu? altı derece. Derece arkadaşlar dereceyi saniye nasıl çeviriyorum? Bakın derece burada. Saniye çevirmek için e, üç bin altı yüz ile çarpıyordum. Bakın üç bin altı yüz ile çarpıyorum. O zaman şöyle yapayım. üç bin altı yüz çarpı altı. sıfır, sıfır. Çünkü bir derece üç bin altı yüz saniye ise altı derece kaç orantı da kurabiliriz. Zaten orantı kurunca bu çarpma işlemi gelecek. altı kere altı otuz altı, elde var üç. altı kere üç on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Yani iki bin, şey, yirmi bir bin altı yüz saniye. Şimdi toplayalım hepsini. yedi yüz yirmiyi ekliyorum buraya. yirmiyi de ekliyorum. Topla sıfır, dört, yedi, altı daha on üç. on üçün üçü elde var bir, iki, iki saniye. yirmi iki bin üç yüz kırk saniye. yirmi iki bin üç yüz kırk saniye. Bravo Bülent, doğru yapmış.
Arkadaşlar ee, dakikayı saniye çevirme, dereceyi dakikaya çevirme, dereceyi saniyeye çevirme hepsini yaptık. E, tümleyeni hatırladık. doksan dereceydi. doksan derece, yani birbirini tamamlıyorsa, doksan derece tamamlıyorsa birbirinin tümleyeni oluyordu. Yine toplama işleminde dereceyi dakikayı görmüş olduk. Bu sorunun cevabı arkadaşlar şöyle bakalım. Kimdi? Mustafa ve Bülent. B şıkkı. Sorunun cevabı B şıkkı olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Şöyle yapayım. İkinci sorumuzu şurada çözelim. Birim çember üzerindeki A'ya eksi beş bölü on üç noktası dördüncü bölgede ise. Arkadaşlar hemen bölge şu koordinat sistemini çizelim. Bakın birim çember diyorsa bu nasıl bir şeydi? Birim çemberi hatırlayalım. Şu değil mi? Çember bu. Birim çember demesi bir, eksi bir, bir, eksi bir. Bunun dışına çıkmıyor. Yani bu bir, e, hatta bunun denklemini de hatırlayalım arkadaşlar. Yazayım buraya. X kare artı y kare eşittir bir. Bakın buraya siz vereceğiniz değerler şu biri sağladığı anda e, burası birim çember olmuş olacak. Hani bu biri sağlayan şeyler sadece e, ne bileyim sıfıra bir ya da bire sıfır olan şeyler değil. Bakın böyle kesirli olanlar da gelecek. Kesirli ifadeleri toplayıp bir bulabilirsiniz. Eğer şu mavi çizginin üzerindeyse ee, ya da şöyle diyeyim, şurası A noktası olsun. A noktası eğer birim çemberin üzerindeyse, ki öyle diyor, birim çemberin üzerinde diyor. O zaman ben bu A noktasını götürüp şurada yerine yazarsam kesinlikle bu eşittir biri sağlaması lazım. Ya bu A noktası ya da işte farklı noktalar. Eğer birim çemberin üzerinde gibi ifadeler görüyorsanız size verilen ifadeyi, verilen denklemi, bu çember denklemi de olabilir, başka bir denklem de olabilir. Verilen ifadeyi götürüp denklemi yerine yazıyorsunuz. O denklemi sağlaması gerekiyor. Belki onun içinden bilinmeyenler de bulabiliriz. Aynı burada olduğu gibi. Götürüp A'yı koyuyorum. Bakın burası X kısmı, burası Y kısmı. Bir de dördüncü bölgede diyor arkadaşlar. Dördüncü bölgede birincinin işareti X'in işareti. Bakın dördüncü bölge burası. X'in işareti burası X ekseni, burası Y ekseni. X'in işareti artı, Y'nin işareti bakın eksi bu tarafta. O yüzden X artı olacak, Y eksi olacak. Zaten Y eksi şu an, X'i de artı bir değer bulacağız. Yani siz şunları eleyin. X buradan beş eksi beş bölü on üç gelemez. Gelir yani e, gelirse bu sefer dördüncü bölgede olmamış oluyor. O üçüncü bölgede olmuş oluyor.
Koyuyorum arkadaşlar. A eşittir. A yerine x koyuyorum. E, x yerine a'yı koyuyorum. A kare artı y yerine eksi beş bölü on üç karesi eşittir bir. Arkadaşlar a kare eşittir. A kare artı beşin karesi yirmi beş bölü on üçün karesi yüz altmış dokuz eşittir bir. Bu tarafı atın karşıya. A kare eşittir birden e, yirmi beş bölü, şöyle yazayım, yirmi beş bölü yüz altmış dokuzu çıkaralım. Şuradan devam edeyim. A kare eşittir bir kere yüz altmış dokuz, yüz altmış dokuz, yirmi beş çıkar. yüz kırk dört bölü yüz altmış dokuz. Arkadaşlar iki tarafında karekökünü alırsak A eşittir on iki, yüz kırk on iki olarak çıkar. yüz altmış dokuz da on üç olarak. A eşittir on iki bölü on üç. Zaten pozitif bulacaktık. Bizim A değerimiz yani A şıkkı arkadaşlar. Bakın e, eksi on iki bölü on üç de vardı. Onu zaten direkt eledim ben. Zaten dediğim gibi hani şu bölgeleri veriyorsa size o zaman direkt şıklara elersiniz. E, biraz daha şansınızı artırmış olursunuz. Devam ediyorum. Arkadaşlar üçüncü örneğim, temizleyeceğim burayı. Birinci örnek için burayı durdurup defterinize not alabilirsiniz. Şöyle temizliyorum. Burada da biraz işlem yapacağız çünkü. Temizledim. Öğretmenin ev ödevi olarak verdiği tabloda açıların esas ölçüleri yazılacaktır. Yani bu sayıların esas ölçülerini nedir diye soruyor bize. Arkadaşlar esas ölçü demek, bakın esas ölçü demek yine bir ee, şöyle şöyle tam tur dönüyor bu ya bu. Koordinat sistemi var. Bakın esas ölçü hani bir derece, bir derece var elimizde. Ee, derece arkadaşlar burayı kaç tur atıyorsa, bakın mesela bir tur atar, bir turu zaten kaç derece? üç yüz altmış derece. Bir tur attı, iki tur attı, üç tur attı. Önemli olan kaç tur attığı değil arkadaşlar. Derecenin hani, hani şuraya tur attı ya, belki tam şuraya denk gelmeyecek, şuraya yukarılara bir yere denk gelecek. Yani şu x eksenine uzaklığı, bakın x'ten sonra pozitif yönlü şu tarafa doğru yaptığı açı bizim e, yaptığı açı bizim esas ölçümüz olmuş olacak. Şimdi bakıyorum dört bin yedi yüz otuz beşi otuz beşin esas ölçüsü. Yani esas ölçü deyince ne yapacağız? üç yüz altmışa böleceğiz. Bakalım kaç tur yapmış. Geriye ne kadar kalmış? Bunu bulacağız. Şurada böleyim. dört bin üç yüz yetmiş, pardon dört bin yedi yüz otuz beş bölü üç yüz altmışa bölüyorum. Bir kere var. üç yüz altmış üç yediden altı çıkar bir bir beş.
Daha sonra bunun içinde kaç kere var arkadaşlar? Ee, üç kere olması lazım. üç kere sıfır sıfır, üç kere altı on sekiz, üç kere üç dokuz, bir de elde var on. Çıkaralım. beş, ee, on üçten sekiz çıktı. Yine beş. Şurası sıfır. Bakın elli beş, şurası dereceydi ya. Dereceyi böldüm. Dereceyi dereceye böldüm. Bakın içeride on üç tur atmış arkadaşlar. Bu böyle dönmüş. bir tur üç yüz altmış, iki tur yedi yüz yirmi, üç tur, dört tur, beş tur, altı tur, yedi tur böyle devam etmiş. on üç tur arkadaşlar. on dördüncü turda bu arkadaş şey on üçüncü turda pardon on dördüncü on üç tur atmış. on dördüncü turda şuraya kadar falan gelmiş. Şurada bir yerde. Bu da bunun esas ölçüsü olmuş oluyor. Yani elli beş derece bizim, şuraya yazayım. Bizim, e, sorumuzun esas ölçüsü. Ek-, eleyelim diğer şıkları. İki şıkka düşürdük bakın. Eksi bin altı yüz yirmi beş. Eksi bin altı yüz yirmi beş. Bakıyorum arkadaşlar. Eksi olması bir şey değiştirmiyor. Ee, yine pozitifmiş gibi yapacağız biz bunu. Bölüyorum bin altı yüz yirmi beş bölü üç yüz altmış kaç kere var? Ee, üç kere olsa dört kere var arkadaşlar. dört kere sıfır sıfır, dört kere altı yirmi dört, elde var iki. dört kere üç on iki, on üç on dört. bin dört yüz kırk beş, on ikiden dört çıktı sekiz. Ee, beşten altıdan altı değil pardon, beşten dört çıktı bir. Şöyle. Şunlar dereceydi. Ama bakın şimdi, ee, cevap yüz seksen beş değil. Bakın burada yüz seksen beşi koymuşlar. Neden? Çünkü, e, bu adam şöyle yapalım. Şuraya, şuraya çizeyim. Bakın bu adam eksi olduğu için ters yönde dönüyor. Hani bu şekilde dönüyor. Bu şekilde döndüğü zaman da yüz seksen, yüz seksen beş nereye geliyor arkadaşlar? Şöyle döndü. Şuraya kadar yüz seksen, yüz seksen beş şuraya geldi. Bakın buraya geldi. Bize bak x ekseniyle ters yönde değil, pozitif yönde bir açı lazım. Yani buradan bu taraftan bir açı lazım. E, bu, şu nokta bu taraftan kaça denk geliyor? Böyle bakacağız. Arkadaşlar yüz seksen beşi buradaysa tamamı üç yüz altmış zaten. yüz yetmiş beş derecesi burada. O yüzden yani şöyle yapıyorsunuz. Eğer negatifse, bakın burası negatifse bölme işlemi yapıyorsunuz. üç yüz altmıştan şu bulduğunuzu çıkartıyorsunuz. Mantığı burada anlattığım gibi. Çünkü, e, bulduğunuz cevap şuradan ters yönden gidiyor. Siz bu tarafı bulmanız gerekiyor. Burası da yüz yetmiş beş. Hangi şıkta var? A şıkkını gönderdik.
Şu ikisinde var. Daha sonra arkadaşlar bakın yine hala bulamadık cevabı. Şöyle mavi rengimi alayım bu sefer de. Arkadaşlar yüz üç pi bölü beş. İki yolu var. İsterseniz pi yerine yüz seksen yazıp yapabilirsiniz. yüz sekseni beşe bölersiniz. Kaç oluyor? otuz altı oluyor. otuz altı çarpı yüz üç, e, bir derece elde ediyoruz. Onu da, e, şeyden yapabilirsiniz. Orantı kurarak. İşte üç yüz altmış derece iki pi ise, e, işte bulacağımız derece kaç pi falan, kaç derece onu bulabiliriz. Ya da şöyle yapabiliriz. Az önce biz ne yaptık arkadaşlar? Dereceyi, şu dereceyi üç yüz altmışa bölmedik mi? üç yüz altmış dediğimiz bizim iki pi. Yani şuna böleceğiz. iki pi'ye böleceğiz. Bakın iki pi'ye böleceğiz demek şunlar sadeleşiyor. Nasıl yazayım? Şöyle yazayım. yüz üç çarpı arkadaşlar payda, payda da ne varsa onun iki katına bölüyoruz. Yani iki katına bölüyoruz demek şu aslında. iki pi'ye bölmek demek şunu iki pi ile çarpmak demek. Zaten beş kere iki on olacak. Pi'ler sadeleşecek. O yüzden iki katına bölüyorum diyorum. yüz üçü ona bölelim. Kaç yapıyor? on yapıyor. on kere on yüz. üç kaldı. Arkadaşlar burada yapacağımız şey şu. Bakın üç üç e, neredeyiz? Evet, şuradayız. üçü yazdım. Bakın üç bölü, yani aslında üç çarpı aynı şey. üç bölü, yani şunu paya yazıyorsunuz. Ee, şurada bizim paydamız neydi? Sorudaki paydamız beşti. beşi aşağı yazıyorsunuz. Yanına pi'yi koyuyorsunuz. Bu şekilde olmuş oluyor. üç pi bölü beş. Bakın kalan kısmı. Bu da aynı şurada yaptığımız gibi. Şurada bölme işleminde yaptığımız gibi. Kalan kısmı e, yazıyorsunuz. Paydamız neydi? beşti. beşi yazıyoruz. Yanına pi'yi koyuyoruz. Bu kısa yolu. Hani pratik yolu. Dediğim gibi bu pi'yi yüz seksen alıp böl, çarpma bölme işlemini yapıp dereceyi bulup onu da e, radyana çevirebilirsiniz. Bu şekilde radyana çevirebilirsiniz. Yani bunun cevabı da şu kaçtı? yüz yetmiş beşti. Şu kaçtı? üç pi bölü beş. Hangisinde var? üç pi bölü beş, iki pi bölü beş. Cevabımız C şıkkıymış arkadaşlar. Bu da aynısı. Bunu da aynı bu şekilde bulacağız. Bu sefer üç yüz altmıştan çıkaracağız. Çünkü bu eksi ya. Az önce öyle yaptık çünkü üç yüz altmıştan çıkarttık. E, pi'li e, radyanlı ise üç yüz altmıştan değil de iki pi'den çıkartacaksınız. Çünkü üç yüz altmış demek iki pi demek. Arkadaşlar bugünkü dersimiz bu kadar olsun. E, fazla e, sizi e, sıkmayalım.
üç soru çözdük ama e, bayağı detaylı anlatarak çözdük. Açıları, radyanları, dereceleri, e, tümleyenleri, hatta birim çemberle ilgili örnekle çözdük. Arkadaşlar e, devam edeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.